Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz üzere yüz adet hidra sandığı açacağız. Hemen bakalım hidra sandıkların fiyatları ne kadarmış. En düşükleri otuz beş mi? Yani yüz tanesi otuz beş won edecek toplam. Bakalım bu hidra sandıklarından kar mı yoksa zarar mı edeceğiz? Sol üst tarafa içinden çıkanları göstereceğim şanslarıyla beraber. Mesela büyülü metal çıkıyor. Yüzde kaç şansla çıkıyor. Onların hepsi yanında yazacak. Ben hemen hidra sandıkları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sandıkları toplayıp geldim. üç part yapacağız. İlk part otuz dört tane, diğer partlar otuz üç tane olacak. Bu arada bu sandıkları almadım. Sadece size göstereceğim. Sadece size kar mı yoksa zarar mı edeceğini göstereceğim. Bunları Eren abiyle beraber kastık. Şimdi sol tarafta da gördüğünüz üzere çıkan itemleri görüyorsunuz. Ve şanslarını da göreceksiniz. Biz de yavaştan hazırlıklarımızı yapalım. Açmaya başlayalım. Şimdi altı tane büyülü metal alırsak paramızı kurtarıyoruz. Bir wonda karımız ediyoruz. Diğer itemler de karımız olacak. altı tane büyülü metal çıkarsa umarım daha fazlasını çıkarırız. Açmaya başlayalım. Normalde <laughs> sırada açtığımda yüzük için çıkmazdı bakın. İlk sandıktan çıktı. Kuşak da olur. Cadı da olur. Henüz metal göremedik. İlk on bitmek üzere. Kötü ruh da olur. Biraz hızlanalım. İlk metalimizi aldık. Güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Her sandıktan bir tane açalım. Bir de aynısını yapalım. Bir daha aynısı. Yok, yemedi. İlk parttan bir tane almak bayağı sıkıntı. Çok güzel, ikinciyi de aldık. Güzel oldu bu. Güzel, ilk parttan iki tane aldık. Hemen diğer parta geçelim. Evet, geldik ikinci parta. Umarım bol bol büyülü metali parlatırız. Açmaya başladık. Güzel. Çok güzel. Bir tane daha hakim kuşak aldık.
Biraz hızlı gidiyoruz ama yavaşlayalım. Metal görmedik henüz. on üç tane bitti. Aldık. Güzel. İkinci partın ilk metali. İkincisi gelir mi acaba? Hızlıdan ikinciyi de alalım. Kuşak güzel atıyor. En son üç buçuk won civarlarındaydı. Kuşaklar tabi geçerse. Hadi bir metal daha. Yok. Son iki. Bu parttan bir tane aldık. Bakalım üçüncü parta kaldık. Üç tane çıkarmamız lazım. Evet, nefesimizi tuttuk. Kaldık son parta. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hızlıdan bir tane parlatırsak tekrardan biraz ümitlenebiliriz. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Kuşak da alamıyoruz şu anda. Bari kuşak ver. Çok güzel. Metal. Şuradan iki tane daha metal verirsen kafiyim ya. Haydi. Kaldı son on üç tane. Biraz yavaşlayalım. Mükemmel. Demek ki yavaşlamak lazımmış. Dördüncü metalimizi de aldık. Haydi yavaş yavaş açmaya devam. Kuşak. Güzel olur. Hadi lan bir tane daha.
Son bir sandık. Şöyle yerini değiştirelim. Yok. Ne çıktı şimdi? Ben burayı toparlayıp geliyorum hemen. Çıkan önemli itemler bunlar arkadaşlar. Şimdi gidip şu hakim kuşaktan da deneyelim. Ver şuradan üçte üç. Gidelim. Bizi üzme. Şu bir. Şu iki. Olsun. Canı sağ olsun. on sekiz, on dört. Güzel. Hemen hesabımızı yapmaya gidelim. Arkadaşlar ondu. Kötü ruhlar bir won, on M. Bu da beş won diyelim buna. Büyülü metal de altı won'dan gidiyor. yirmi dört de bura. yirmi dokuz etti. Hemen kuşağa bakalım. Kuşaklar da üç won. otuz üç M şu anda en düşüyor. Bu ikisi de altı buçuk won. Kaç etti? yirmi dokuz, otuz beş buçuk won. Hemen şunlara bakalım. Kaplanlar da otuz M civarlarında. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum artık. Burası da bir won. otuz altı won. Şunlar da ona falandır. otuz altı won. bir won kârdayız. En azından zarar etmedik. Demek ki kârlıymış açmak. Belki size daha da fazla çıkabilir. Kuşak, hem kuşak hem büyülü metal. Bize bu kadar çıktı. Demek ki nasibimizde bu kadar varmış. Bir won kâr etmek varmış. En azından zarar etmedik. Güzel. Bir sonraki kâr mı zarar mı videosunda görüşmek üzere.